Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Çay. Bu videoda eşyalarla neden duygusal bir bağ kurduğumuzu konuşacağız. Aslında bunu hepimiz farkında olmadan yapıyoruz. Şimdi içinizden eşyalarla duygusal bağ mı kurulur canım dediğinizi duyar gibiyim ama hepimiz bunu bir şekilde yaptık, yapıyoruz ve muhtemelen de yapacağız. Neden? Çünkü eşyalarla aslında biz bir düzeyde bazı duyguları bir araya getiriyoruz. Eşyalar bize anıları hatırlatacak olan bir takım çağrıştırıcılara dönüşüyor. Bu aslında temelde çok basit bir mantığı var. Örneğin bir koku bile bize bir tecrübeyi, bir deneyimi hatırlatabilir. Hani düşünün, sevdiğiniz birinin, sevgilinizin ya da bir arkadaşınızın, anne babanızın kokusu, parfümü, onun kullanmış olduğu bir kolonya, kıyafetine sinmiş olan bir koku bir başka yerde benzer kokuyu duyduğunuzda size onu çağrıştırıyor. Ya da aynı şekilde bir eşya size hediye edildiğinde, özellikle de duygusal bir anınızda hediye edildiyse, o objeyi gördüğünüz herhangi bir anda siz o tecrübeyi hatırlayabiliyorsunuz. İşte buna nörolinguistik programlamada çapa adı veriliyor, çağrıştırıcı. Ve bir şekilde bu çağrıştırıcılar, çapalar bizim duysal sistemimizde eşyaları duygularla bağlantılı hale getiriyor. Ve biz bundan dolayı her şeyden önce bir eşya ile o duygusal deneyim arasında bir bağ kuruyoruz. Bunu bilmeden yapıyoruz. Farkında olmadan yapıyoruz. Çünkü bu bizim tercih ettiğimiz, bilerek, isteyerek seçtiğimiz bir şey olmuyor. Duysal anlamda bizim beynimize ulaşan, gördüğümüz, duyduğumuz, kokladığımız, tattığımız, dokunduğumuz herhangi bir dışsal deneyim bir duygu ile bağlantılı olabiliyor. Bazen buna mekanlar da eşlik ediyor. Örneğin bir mekanda, sürekli takıldığınız bir mekanda tatsız bir olay yaşandıysa siz oraya her gittiğinizde o anıyı tekrar tekrar hatırlayabilirsiniz. Ya da bir ayrılık sahnesi gibi trajik bir durum yaşandıysa bir yerde oraya gittiğinizde o anı tetiklenebilir. Tam bir ayrılık mesajını aldığınız anda arka planda bir müzik çaldıysa o müziği her duyduğunuzda siz o ayrılık sahnesini hatırlayabilirsiniz. Şimdi bu mantık aslında yaşamın tamamında karşımıza bir yerlerde bir şekilde çıkıyor ve bir eşyayı, herhangi bir eşyayı atmamızı da engelleyebiliyor. Şimdi bir düzeyde bunu kabul edebiliyoruz. İşte çapa dedik, çağrıştırıcı dedik, kodlayıcı dedik vesaire bir sürü şey söyledik. Fakat özellikle bazı insanların evlerini adeta çöp eve dönüştürecek kadar bir şeyleri atmamak, işte bu tabii ki bir yönüyle patolojik. Fakat burada da baktığımızda hep bir şeyleri saklayarak sanki anıları saklama çabası karşımıza çıkıyor. Sanki bu eşyayı ben atarsam o duygu da gidecek. Sanki bu anılar Çıkarsa hayatımdan, uzaklaşırsa ben anılarımı kaybedeceğim. Sanki anılarla adeta böyle pamuk ipliğine bağlıymış gibi biz o eşya ile anıyı birbirine bağlıyoruz. Tabii ki hatalı bir düşünme şekli bu ve bu eşyadan kurtulduğumuzda anı da gidecek diye düşünüyoruz. Oysa ki eşyalar sadece birer eşyadır. Bir ayakkabı sadece bir ayakkabıdır. Bir çikolata kutusu sadece bir kutudur. Bir kıyafet sadece bir kıyafettir ama biz bunlara olağanüstü bir takım anlamlar yüklersek o zaman hayatımız bu kıyafetlerle, bu eşyalarla, bu objelerle sanki anlamlıymış gibi gelmeye başlıyor. İnsanın hayatında her şeyden önce kendi anlamını, varoluşsal gayesine onu götürecek anlamını bilişsel anlamda, duygusal anlamda, düşünsel anlamda, felsefi anlamda kendi zihninde oluşturması ve bulması, keşfetmesi gerekiyor. Ama biz bunu bir takım insanlarla, bir takım objelerle, mekanlarla, yerlerle bulmaya çalışıyor isek burada karşımıza önemli, ciddi bir takım sorunlar çıkıyor ve biz bu yüzden işte bazı eşyaları atamıyoruz. Eşyalarla duygusal bir bağ kuruyoruz. Bu eşyaları hayatımızın merkezine koyuyoruz ve onlar sanki bağımlı olduğumuz bir şeylere dönüşüyor. Yapmamız gereken şey her durumda, her koşulda vedalaşmayı bilmek sevgili dostlar. Yani bir sayfa kapandığında artık orayı kapatmamız gerekiyor. Hala orada durursak, hala o anıları, o yaşanmış deneyimleri tekrar tekrar yaşama isteği ve arzusunu duyarsak, oraya dönemeyeceğimiz için, o anıları tekrar tekrar yaşayamayacağımız için, gidip de bir şeyleri değiştiremeyeceğimiz için eninde sonunda bir hayal kırıklığı yaşayacağız demektir bu. Bu yüzden de şimdiye gelebilmek hep klasiktir ya, şimdi burası, burada olmak, anı yaşamak, carpe diem gibi öğretiler bize şunu öğütler. Bütün enerjin, bütün gücün, bütün varlığın şimdi de ve buradadır. Sen şu ana ve buraya aitsin. Geçmiş, evet, yaşanmış deneyimlerin saklı olduğu bir bilgi deposu, bir kronolojik harita. Gelecek bir takım şeyleri deneyimleyebileceğimiz bilinmezin bulunduğu bir yer. Fakat biz bunun arasında bir yerde, tam da şurada kendi gücümüzün bütününe sahip olduğumuz yerdeyiz. Ait olduğumuz yerdeyiz. Buraya şimdi diyoruz, şu an diyoruz. Yaşamın gerçek genetik kodu adını veriyoruz. Ve buraya biz yalnızca bize iyi hissettiren deneyimleri alırsak, tabii ki kötü deneyimleri yaşamış ve bırakmış bir şekilde artık onlarla vedalaşırsak, hayatın iniş çıkışlarının bütünüyle doğal olduğunu, hepimizin insan olduğumuzu, yaşadığımız tüm tecrübelerin insani tecrübeler olduğunu, mutlu olduğumuz kadar mutsuz da olabileceğimizi, bu yüzden bazı şeyler bittiyse bitmesi gerektiği için bittiğini kendimize hatırlatmamız gerekiyor.
Eşyalarla bir bağ kurmak tabii ki mümkün ve bunu hepimiz yapmışızdır. Bazen kıyafetlerle, bazen mekanlarla, bazen herhangi bir objeyle. Fakat bu bize gerçek anıların zihnimizdeki duygusal karşılıklarını net bir şekilde yaşatmıyor. Biz anılarla olması gerektiği şekilde vedalaştığımızda artık acılar anılara dönüşmeye başlıyor. Travmalarımızı iyileştirmek için elbette ki bazen bir profesyonel destek almak önemli. Fakat bırakmayı bildiğimizde yolumuza devam etmek için şimdiye ve buraya gelmeyi bir ilke haline getirmeye başladığımızda yaşam çok daha anlamlı, çok daha keyifli ve çok daha güzel olmaya başlayacak. Bu videoda doğaçlama bir şekilde elimden geldiğince, dilim döndüğünce size eşyalarla neden duygusal bağ kurduğumuzu ve pratik bir takım yöntemlerle bunlarla nasıl vedalaşacağımızı, bağ koparmanın nasıl mümkün olabileceğini anlatmaya çalıştım. Lütfen duygularınızı yazıya dökün. Bir eşyanın size hangi duyguyu yaşattığını kendiniz bulmaya çalışın. Bu duyguyu farklı deneyimlerle nasıl tekrarlayabileceğinizi, bunu nasıl iyileştirebileceğinizi, buradan ne öğrendiğinizi, bunun hayatınızda neye hizmet ettiğini kendinize sıklıkla hatırlatın ve bağ kopardığınızda, bir şeyleri geride bıraktığınızda aslında o duygunun çok daha iyileştiğini, sadece bir kronolojik bilgi olarak zihninizde yer ettiğini ve sizin şimdiye ve buraya geldiğinizi fark edeceksiniz. Bunun üzerinde çalışabilmek için, şimdiyi ve şu anı deneyimleyebilmek için yapabileceğimiz pek çok farklı şey var. Nefesinize konsantre olarak şimdiki anı bütünüyle hissedebilirsiniz. Şu an etrafınızda olup biten her şeye dikkatinizi yoğunlaştırabilirsiniz. Kitap okurken sadece kitap okuduğunuzu, su içerken sadece su içtiğinizi, biriyle sohbet ederken, onu dinlerken sadece orada ve o kişiyle karşı karşıya olduğunuzu kendinize hatırlatın. Geçmişi ve geleceği farklı zaman dilimleri olarak zihnimizde çerçevelersek, şimdiye ve buraya gelebilirsek bu bağı koparabilmek daha mümkün. Çünkü değiştiremeyeceğimiz bir geçmiş var ve değiştiremeyeceğimiz bir geçmişin değiştirebileceğimiz bir geleceği ve bugünü elimizden almasına müsaade etmeyelim. Umarım her şey sizin için tam da bu videoda konuştuğumuz gibi olması gerektiği gibi gerçekleşir. Hayatınızda bırakmanız gereken şeyleri, yanınıza almanız gereken şeyleri ve şu an, şimdi sahip olduğunuz gücün sizin için ne kadar önemli olduğunu hep kendinize hatırlatın. Yolumuz bir başka videoda karşılaşıncaya kadar da şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.